Evet doğru. Seni kıskanıyorum mülayim. Kararımı verdim. Tabancam da hazır. Sen uyurken alnına dayıyorum.
Yeşilçam denilince aklımıza gelen o güzel yüzler, o usta oyuncular ve isimleri bilinmeyen fakat yüzlerini gördüğümüz gibi yüzümüzde tebessümün hemen yer edindiği tatlı kişilikler arasındaydı Remziye Hanım. Güleç olması, çok konuşkanlığı ve gülerken yüzünde oluşan o hal, belki de yüz simasını hiç unutmamamızın en büyük etkenlerinden olmuştu. Öyle ki fettan, kavgacı ve yaygaracı rollerde gördük hep kendisini. Öyle ki dönemin belli paragöz, kibirli rollerinin tek sahibi olan kadın oyunculardandı. Kibirli rollerinin tek sahibi olan kadın oyunculardandı bile diyebiliriz usta oyuncu için. Fakat gelin görün ki yaşadığı hayat hikayesiyle, gerçek kişiliğiyle oynadığı rollerin tam tersi yönünde iyilik pınarındaydı kalbi güzel oyuncu. Usta oyuncu Remziye Fırtına hakkında çok bilgi bilinmemektedir. Hatta öyle ki bilinen çoğu bilginin bile doğruluğu sorgulanmaktadır. Örneğin doğum tarihi gibi. Birçok kaynakta usta oyuncu bir Ocak bin dokuz yüz on altı yılında doğumlu, bazı yerlerde ise bin dokuz yüz yirmi beş yılında doğumlu olarak bilinmektedir. Fakat en yaygın olanı bir Ocak bin dokuz yüz on altı yılında dünyaya gelmiş olmasıdır. Tabi sinemaya da ellili yaşlardan sonra başlamış olduğunu da göz önünde bulunduracak olursak, daha önceki yıllar tamamen muamma ve kulaktan duyma bilgiler denilebilecek düzeyde. Kimine göre fabrikalarda çalışan, kimine göre sinemadan önce dilenen, kimine göre ise farklı şeyler anlatılan bu hikayenin bildiğimiz kısmından anlatalım sizlere. Remziye Fırtına deli dolu oluşu ve yetenekli oluşuyla sinema hayatıyla tanışır ve filmlerde rol oynamaya başlar. İlk filmi olan Karanlıkta Uyuyanlar filminde karakol sahnesinde ifade veren bir rolde karşımıza geldi. Ve burada yaptığı jest ve mimiklerle de kendisini fark ettirmeyi başarmıştır usta oyuncu. Her ne kadar ismi bilinmese de o dönemler kendisini görenler kısmen tanımaya başlamıştır artık kendisini. Daha sonrasında bir süre belirli filmlerde arka planda rol alan usta oyuncu, dönemin en çok ses getiren Kemal Sunal filmlerinde de baş göstermeye, rol oynamaya başlamıştır. Ve belki de hayatımıza kazınan, kendisini sinema sektörünün Yeşilçam efsanesinin en ön konumuna getiren projelerinden olmuştur.
Genel olarak oynadığı filmlerde kötü kadını, kötü kızı, iyi kızın kötü annesini, kızları kandıran kadın rolleriyle oynamaktadır. Bilindiği üzere dönemin zorlu şartlarıyla sadece belirli rollerin ivme yaptığı dönemlerde, belki de şansı olsa asla oynamayacak rollerde hayat canlandırdı usta oyuncu. Öyle ki yetmişli yılların başında çekilen Kemal Sunal filmlerinde mülayim repliğiyle de çok duyuldu Remziye Fırtına. Öyle güzel bir mülayim deyişi vardı ki, kendisi yerine oynayan bazı oyunculara rağmen seslendirmesini yine bizzat kendisi yapmıştır. Usta oyuncu, oyunculuk hayatının belki de en ciddi rollerini Sadri Alışık, Sevda Ferda ve Hüseyin Barada'nın başrolünde olduğu Serseri Kabadayı filminde oynayarak gösterir. Yine söz konusu usta oyuncu olunca kendisine kaftan gibi biçilen, kötü rol oynaması gereken, çıkarcı, iyilik yapmayan ve kendi menfaati yoksa sohbet dahi etmeyen bir kadını canlandırır. Öyle ki bu roller sonunda yetmişli yıllarda ünü ve rolleri çok hızlı bir şekilde yayılır etrafına. Sadece iki yıllık bir zaman diliminde yirmiden fazla filmde rol aldığı bilinmektedir. Kadir İnanır filmlerinde de göstermiş olduğu başarılı rolleriyle de film piyasasında sürekli aranan kadın haline gelmiştir usta oyuncu. Öyle ki usta oyuncu, dönemin çok ses getirmiş ve usta oyuncuların başrol oynadığı filmlerde yer almaktadır. Ve usta oyuncu herkesin bu dünyada vadesini doldurup göç ettiği gibi yaşadığı sağlık problemleri nedeniyle dört Mart bin dokuz yüz seksen bir yılında hayata gözlerini yumar ve aramızdan ayrılır usta oyuncu. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videomuzu beğenip görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.